Şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm, alemlerin Rabbi olan Allah'ındır. Allah rızası için ciddi bir çaba. Bazı insanların hayattaki tek amacı bu dünyada mutluluğu ve rahatlığı elde etmektir. Çoğu kendine zengin olmak gibi bir hedef belirler. Bu hedefine ulaşmak için elinden geleni yapar, tüm fiziki ve beyinsel gücünü zengin olmak için kullanır. Kimi de hayattaki amacını itibar sahibi ve ünlü bir insan olmak olarak saptar. Bunu elde etmek için de elinden gelen her şeyi yapar. Ama bunların hepsi ölümle birlikte yok olacak olan boş hedeflerden başka bir şey değildir. Hatta birçoğu henüz hayattayken de kaybedilebilir. Allah'ın rızasına ve cennetine talip olan mümin de bu hedeflerine ulaşmak için ciddi bir çaba gösterir. Malını ve canını Allah'ın rızasını kazanabilmek için kullanır. Kur'an'da müminin bu özelliği şöyle tarif edilir. Hiç şüphesiz Allah, müminlerden karşılığında onlara mutlaka cenneti vermek üzere canlarını ve mallarını satın almıştır. Onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler ve öldürülürler. Bu Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da onun üzerine gerçek olan bir vaattir.